Sürpriz! Sürpriz! Merhaba! İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Evet, bu akşam şahane bir sürprizimiz var size. Ee, güzel bir sürpriz yapmak istedik. Öncesinde birazcık herkesi böyle bir selamlayayım ben. Böyle canlı yayına giriş de bir komik oluyor değil mi? Böyle iyi akşamlar. <laughs> Hani bir tuhaf oluyor alışana kadar. Evet, sürpriz yapacağız dedim. Çünkü çok büyük bir beklenti vardı efendim. Bizim, e, benim çok e, gerçekten kısa sürede kardeşim kadar sevdiğim, hayatımda gördüğüm en efendi müzisyenlerden bir tanesi. E, birlikte çok güzel bir şarkı söyledik. Çok güzel bir düet yaptık. İstedim ki e, bir sürpriz yapalım size. Böyle bir şeye karar verdik. Eğer herkes buralardaysa çok güzel görünüyor şu anda. Ee, evet, sürpriz geliyor şimdi. Sevgili Bilal geldi. <laughs> İşte bu. Beklenen an geldi. <laughs> Çok heyecanlandım. Hey!
Merhaba abla.
Kardeşim çok özlemişim seni ya.
Vallahi ben de seni çok özledim ya. Nasılsın?
Ama bunu ya şuramdan söylüyorum ya, bir tuhaf oldum görünce.
Evet, görüşemiyoruz bayağıdır. En son eee, Mustafa abinin stüdyosunda beraberdik.
Evet, bu e, koronadan herhalde bir iki hafta falan önceydi galiba, değil mi?
Evet, iki üç hafta önceydi.
Neler olacağını bilmeden güle oynaya stüdyoda dans ediyorduk.
Evet. Her şey habersiz.
Sen neler yapıyorsun? Biraz önden sohbet edelim. Çok özledim ya. Herkese bu arada evet, e, tekrar iyi akşamlar. Gördüğünüz gibi bu yakışıklı beyefendiyle canlı yayındayız.
Estağfurullah.
Çok seviyorum seni Bilal'cim ya.
Ben de seni çok seviyorum abla vallahi. Ben katılmadan önce çok güzel şeyler söyledin. Çok teşekkür ederim. Vallahi.
Rica ederim.
Utandım burada.
Ama yok vallahi öyle.
Kend-
Yani Bilal'in bilmediğiniz yönleri e, mutlaka vardır. Hani benim de keşfettiğim. Çünkü hakikaten birincisi e, çok efendi bir çocuk. Yani gerçekten çok tam böyle delikanlı yani. Adam gibi adam.
Ya, yine utandım.
Hakikaten tam çok şey yapmayacağım ama ben e, vallahi böyle hani iyi ki tanıdım e, dediğim insanlardan bir tanesi.
Ee,
Azıcık şeyden bahsedelim mi böyle sohbet ederken? Hem çok özlemişim hem hemen e, konuya girmeyelim. Birazcık böyle neler yapıyorsun onu da konuşalım.
tabii ki.
Ondan sonra bizim şarkımızın hikayesini konuşalım. Sonra yeni şarkıları konuşalım.
Evet.
Müsaittin değil mi? Böyle pat diye aradım ama.
Müsaitim müsaitim. Çok çok güzel oldu abla. Ee, ben de öyle dizi izliyordum.
<laughs>
Çok fazla bir şey yaptığım yok. İşte e, müzik yapıyorum, şarkı yazmaya çalışıyorum, dizi izliyorum. Öyle geçiyor günler yani. Onun dışında pek bir şey yapamıyorum. Çünkü neye yoğunlaşsam ondan sıkılıyorum. Ee, moralim gayet iyi.
Moralin nasıl?
Yani çok şükür halimize.
İyi değil mi?
Çok da şikayet etmemek gerekiyor yani şu an bence.
Değil mi? Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ee, inşallah da böyle iyiye doğru giden bir e, çizgi var yani.
İnşallah.
Yani inşallah bir an önce hiç vefat sayısı görmeyiz. Yeni vaka e, görmeyiz. Ona doğru inşallah adım adım yaklaşıyoruzdur. Tabii tedbiri elden bırakmadan böyle gideceğiz inşallah.
Evet. Evet evet. Yani o e, şeye tabloya bakıp tedbirleri bırakmamak gerekiyor bence de.
Evet.
Ona güvenip de. Biz yine tedbirli bir şekilde olup hayatımıza devam etmeye gayret göstereceğiz.
Şeyler nasıl gidiyor Bilal'cim? Senin yani artık uzmanlık alanı. Ben birazcık da e, merakımdan da soruyorum. Ara ara ben bu arada Bilal'e çok şey danışıyorum. Çünkü Bilal e, gerçekten çok zeki de bir adam. E, YouTube'lar işte YouTube nasıl gidiyor? Sence müzisyenler üretimi daha mı çok arttırmalı? Daha sık mı video vermeliyiz? Ne yapacağız bu süreçte sence? Ne yapmalıyız?
Bence abla kesinlikle hiç yani hayatımıza nasıl evde devam ediyorsak bence yani sanatçılar, müzisyenler de kariyerlerine devam etmeliler. İşte gerek ev klipleri, gerek işte akustik klipler, gerek canlı yayınlar olduğu gibi işte açıyoruz.
Hı hı.
Bazen şarkı söylüyoruz, bazen işte e, akustik videolar at- atılıyor. Sanatçı arkadaşlarımız da atıyor. Bence YouTube izlenmeleri şu an ben arttığını düşünüyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde diğer dijital platformların da e, arttığını düşünüyorum. E, radyoları çok bilmiyorum. Çok oralara sen daha hakimsin.
Evet, radyolar aynı e, hızla devam ediyor tabii ki.
Hı hı.
Yani şu an bir ürkeklik de insanlarda olabilir. Neden? E, yeni şarkı vermek doğru mu değil mi? Onu böyle bir kestirmeye çalışıyor.
Evet.
Ama sen maşallah iki haftada bir e, <laughs> üretip duruyorsun Bilal'cim. Yani çok güzel gidiyor.
Bu ara bu, bu ara bu ara öyle oldu. Allah. Bir ay ama ara vereceğim.
Ne güzel.
Artık öyle diyorum. Bir ay şarkı çıkartmayacağım diyorum yani.
Bir, bir ay çıkartmayacağım diyorsun.
Hı hı. Bir ay dinleneyim biraz. Ama şimdi biriken şarkılar da var. Yani ne zaman vereceğimi de bilmiyorum. Bari diyorum işte kanalda öyle lirik video olarak, işte ev klibi olarak yayınlayayım geçsin diyorum yani. Başka
Geçen, geçenlerde yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'nde e, İletişim Bakanlığımızın bir canlı yayınını yaptık. Sevgili Masar abi, Mazhar Alanson vardı.
Hı hı.
Onunla da böyle işte Burak vardı, Burak Kut vardı, sohbet ediyorlar. Dedi ki e, aslında dedi bütün e, arkadaşlarım benden beklenti içerisindeler dedi. Sanki evde böyle bu dönemde çok fazla üretiyormuşum, de yeni şeyler yapıyormuşum gibi görünüyor ama hiçbir şey yapamıyorum ben dedi.
Evet.
Sende nasıl durum?
Ben beklediğimden daha düşük, daha çok yani bu işte sokağa çıkma yasağı, işte evde kalma uyarıları geldikten sonra dedim ki ben bir sürü her gün bir tane şarkı yazarım dedim yani.
Yani
Öyle gördüm ama hiç öyle olmadı abla bende de. Yani beklediğimden daha az.
daha az.
Herhalde bu da şeyden yani biraz mecburiyetten evde kaldığımız için onun verdiği bir şey var ister istemez.
Bir rehavet de oluyor galiba.
Huzursuzluk var. Evet, o, o da var. İşte bir huzursuzluk da var yani. E, Kafa dinliyorsun ama Evet.
Ne olacak böyle? iki bin on sekiz, iki sene olmuş. İki sene önce bir gün ofiste otururken ben e, bu yani nasıl bir patlama Bilal'in ki böyle herkes Bilal Sonses'i konuşuyor.
Evet.
<clears throat> İşte bir günde şu kadar tıklandı, şöyle bir şarkı falan, ben de biliyorum yani. Ve çok çabuk oldu değil mi bütün bunlar? Hani yani bayağı hızlı bir
Evet. Yani bir yere kadar çok çok yavaş oldu. Bir yerden sonra birden hızlandı kartopu gibi.
güzel kalpli kardeşim benim.
Maşallah.
Ondan sonra e, ve o anda iki üç tane şarkı gönderdin galiba. Öyle oldu. Tesadüfen.
Evet, evet.
Her şey bir saat içinde gelişti. E, ve kimse bilmesin. Yani şimdi bizim asıl e, içimden gelmiyor da buluştuk ama e, Bilal'in e, benimle ilk tanıştığı, benim Bilal'le ilk tanıştığım bir beste e, aslında. O da kimse bilmesin.
Evet.
O şarkıyı yolladığı an ben şimdi böyle bir kere dinledim.
Evet.
Dedim ki bu satmış olabilir bu şarkıyı dedim yani. <laughs> Şu anda bile satılmış olabilir. Çabuk aramalıyız. O gün hakikaten o gün böyle senin sözünü almıştım ve yani benim e, hayatta duyduğum en güzel slowlardan bir tanesi. Beni çok heyecanlandırıyor.
Çok sağ ol. Zaten sen direkt dedin ki bu şarkı benim.
Benim dedim ya.
Ben gönderdim, belki bir, bir saat geçmedi aradan.
Dedim yani.
Belki de.
Evet, bir saat bile geçmedi ve e, hakikaten de çok doğru karar verdim ve onu hep böyle bir e, şeydir ya, bu kurşunu saklayayım <laughs> diye öyle hakikaten cebimde tuttum.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdiye e, doğru zamanmış ama tabii Mustafa Ceceli e, düzenlemesini yapıyor. Onun e, şu anda yoğun bir şekilde üzerine çalıştığını biliyorum.
Hı hı.
E, onunla da böyle her hafta haberleşiyoruz. Belki de bu dönem ne bileyim evde olmamız ona yarayacak. E, bu şarkıya yarayacak.
Evet.
Belki daha da güzel olacak. Ondan sonra hemen okuyup vereceğiz.
Zaten taslağını yapmıştı Mustafa abi, biliyorsun.
Evet evet bitmek bitmek üzeredir zaten şu anda.
Gittiğinde.
Çok heyecanlıyım. Şimdi kimse bilmesinden sonra da dedik ki ne yapalım?
Beraber da- darbuka çaldık biliyorsun. Beraber Mustafa abiyle darbuka çaldık ya.
Evet ya. Yine gideriz inşallah.
İnşallah.
İnşallah maskelerimizi takarız. Biraz ortalık böyle biraz toparlanınca yazın gideriz Mustafa'ya.
Gideriz gideriz.
<laughs> Sonradaki sonrasında içimden gelmiyor da e, ben hamileydim ve e, bende de böyle bir hamilelik rehavetinin tam tersi hamilelik çalışması geldi bana.
Evet.
Yani böyle eskisinden daha çok çalışayım, daha çok klip çekeyim derken de o şarkıyı düet yaptık.
Evet. Biz ilk bir araya geldiğimiz hatırlıyor musun abi?
Çok güzel bir şarkı.
Felix yapımda.
Evet, evet ya.
Ben beyaz, beyaz gömleğimi giymiştim.
Evet.
Böyle şey bir şekilde. Hiç hiç gömlek giymiyordum.
Nasıl geldi böyle?
Hiç gömlek giymiyordum normalde ama şimdi böyle gideceğim, seninle telefonda konuşmuştuk. Hiç yüz yüze görüşmemiştik. Böyle dedim
Şey tipi mi var bende? Yani bu kadınla görüşmeye gidersem <laughs> bir, bir gömlek
ya yok şimdi <laughs> şimdi şimdi tişör- tişörtümü giydim ya dedim.
çek.
Hani Bengü'nün yanına gidiyoruz ya. Bu, bu öyle olmadı ya galiba dedim.
Tabii.
Gömleğimi giydim. Çünkü ben şeye çok inanırım abi. Bir, bir insan ilk böyle nasıl görürsen hep aklında o intiba kalır. Ben ona çok inanan bir insanım.
Çok da güzel anlaştık. Direkt işte ofisteki odaya geçip provamızı yaptık, kaydımızı.
Evet ya. Provayı yaptık, tonlara baktık, içimden gelmiyoruz söyledik, okuduk o gün hatta.
Evet.
Ondan sonra da gittik. Ee, çok güzel bir stüdyo. Orası da hiç unutmayacağım. Hatta ben orada yeni albümün kayıtlarının çoğunu da orada yapmak istiyorum. Müthiş bir sound var oranın.
Harbiye'de.
Harbiye'de. Ee, o arkadaşlarımız da yani çok gerçekten o gün çabucak bitirmiştik okumasını.
Hı hı. Evet, evet.
Sonrasında da e, aranjeyi de sen yaptın.
Evet.
Müthişti. Aranjeyi de yapıyorsun.
Vallahi,
Sözü müziği de yapıyorsun. Artık imzayı attın yani.
vallahi elimizden geleni yapıyoruz abla. Orada e, yani kontrolü bana bırakman beni çok çok mutlu etmişti. Ben çünkü endişelerim vardı hiç seni tanımadığım için. İşte tonda anlaşabilir miyiz? Aranjeyi nasıl isterler, ne yaparlar? E, sen orada dedin ki ben hiçbir şeye karışmıyorum. Ben gelip şarkıyı söyleyeceğim, gideceğim demiştin. Orada
Zaten şarkının babası sensin.
çok çok es- estağfurullah.
O yüzden
Orada çok çok mutlu olmuştum.
o yüzden
O- ağır bir sorumluluktu benim için de. Ama çok şükür alnımızın akı de.
ne güzel oldu değil mi? Çok iyi bir, bir bütün e, yani çok iyi bir ikili olduk bence. Bunu e, biraz ara verip devam da ettirebiliriz ama ben senin daha çok şarkını söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Bir şarkı daha var. O da Ozan Bayraşa'da.
Evet.
E, yani birçok şarkını söyleyeceğim. Çünkü çok güzel yapıyorsun. Bana göre, bana özel yapman da benim kalbimi fethediyor.
Evet. Seve seve abla. Çünkü e, yani sen de bunu hep sana söylüyorum zaten günlük görüştüğümüzde de. E, benim kariyerimde çok çok önemli bir yerim var. Çünkü ulusal anlamda e, birçok şeyin başlangıcı seninle yaptığımız düetten sonra oldu. İşte radyolara girmem, televizyonlara girmem. Yani
Çok teşekkür ederim. İnşallah bir konser de yapalım Bilal'cim yazın.
normal kemik kitlem dışında inşallah, inşallah abla.
Belli olmaz. Bilal Sonses Bengü.
İnşallah. Ne güzel.
Güzel olur.
İnşallah.
Çok güzel olur. Hadi söyleyelim mi içimden gelmiyor?
Tamam.
Bu arada ben canlı yayında e, ses çok tabii şey gidecek.
Senkronize olmayacak. Bence e, kısım kısım söyle.
Sen bir böyle birazcık gitarı bir şey çalmayacak mısın? Böyle mi? Kuru kuru mu söyleyeyim?
Ama ben gitar çalarım ama buradan şey olmaz.
Ses sonra şey gelir.
Senkron tutmaz.
Ha,
iki üç saniye geç gidiyor ya.
evet. O zaman bana tonu ver bari.
Bence kısım kısım. <clears throat> Sen, bence sen istediğin tondan, çünkü şey nakarat çok çok dik olabilir.
<laughs>
Sana ya da mi'den okumuştuk. Ton verebilirim de.
Hmm, olur.
Bir saniye.
Yanlış bir şey yapmayayım. Şimdi düet ya.
Yo.
Aa, ne, ne tatlı oldu böyle. Vallahi. Bilal'cim çok güzel oldu ya. İyi ki böyle bak sürpriz yaptık.
Evet.
Bakayım.
Hı hı. R'ye çektim.
Hmm.
Nasıl zor.
Zor söyleyememek içimdekini. Bilirsin süslü cümleleri hiç beceremem. Nasıl kor dön diyememek içimdekini. Elinsin bir daha ismini hecelemem.
Adın gelmiyor hiç aklıma bu aralar. Artık sayıklamıyorum seni uyanarak. Nasıl körü körüne inanmışım ben bu yalana. Bir gün pişman bakacaksın bu adama.
İçimden gelmiyordur demek, nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakanı. Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyor sana hatıraları ben de yakarım. İçimden gelmiyordur demek, ben de.
İçimden gelmiyordur demek, nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakanı. Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyorsan hatıraları ben de yakarım.
Gelmiyor sana hatıraları ben de yakarım.
Ağzına sağlık.
Bravo. <laughs> Bu da çok güzel oldu. Bu bizim için de çok güzel bir anı oldu, biliyor musun Bilal?
Evet. Evet, online düet de yapmadık demeyiz artık.
Evet, online düet de yaptık. Tamam. <laughs> Tamam o zaman.
Bir de yakında TikTok videosu çekeriz abla beraber.
Yapalım.
Yapalım. Tamam.
<laughs> Yapalım.
<laughs>
Yapalım. Sen bana yine yazmaya devam et kardeşim.
Tamam, seve seve.
Senin duyguların çünkü biliyorum hepsi gerçek ve çok güzel yazıyorsun. Melodilerin, e, her şeyin. O yüzden uzun yıllarda müzik piyasası için böyle altın çocuk diyorum ben. Vallahi öyle.
Teşekkür ederim abla. Valla.
E, Mustafa Ceceli'ye yaptığın Bedel, Ebru'ya yaptığın şarkı, aa, müthiş gerçekten. E, iyi ki varsın.
Çok sağ ol.
E, iyi ki de böyle bir düet yaptık.
Sen de iyi ki varsın.
Sen bana çok iyi geldin. Bana uğur getirdin. Ee, inşallah bundan sonra da birlikte çok güzel işler yaparız. Çok da güzel söylediğimizi düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah yapacağız da valla ben de çok umutluyum. Çok e, istiyorum devamını getirmek. <clears throat> İnşallah birlikte bir süre sonra bence bir şarkı daha yapabiliriz yani. Niye?
Yaparız tabii ki. Neden yapmayalım? Kesinlikle. O zaman Bilal'cim çok öpüyorum seni. <laughs>
Ben çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim e, beni konuk aldığın için abla.
Ya estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Şey gibi oldu. Ha, vallahi öyle güzel oldu yani, spontane.
Şey diyormuşum, harika bir programdı. Benim
Harika bir programdı. <laughs> Evet canım kardeşim, kendine iyi bak.
öyle diyorlar ya.
Ee, sağlıklı olalım da bir an önce kavuşalım inşallah.
Sen de kendine çok, çok teşekkür ederim abla.
Canımsın.
Çok çok öpüyorum. İyi geceler diliyorum.
Bizi izleyen herkese de iyi akşamlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum herkese.
Şimdiden güzel bir hafta olsun inşallah. Hadi bay bay.
İnşallah görüşmek üzere en kısa zamanda.
Kendine iyi bak. Bay bay kardeşim.
Hoşça kalın.
Bay bay.